Evet, değerli Art T V izleyenleri, şimdi e, Venedik ile Osmanlı arasında e, Venedik'in doğrudan diplomatik temsili olmadan yapılan ve Karlofça Antlaşması'nın bir cüzü mahiyetindeki metnin münferit maddelerini oku-, okumaya devam edelim. Şimdi e, bir kısmını okuduk ve çevirdik. Geldik beşinci maddeye. beşinci maddeyi şöyle önce bir okuyalım, sonra çevirelim. The use of the gulfs that lie between the mainland and the Morea shall be in common to both powers, and both the one and the other of the two parties oblige themselves to keep them free and to clear them of all manner of pirates and mischievous persons. Ee, burada e, şunu demek istiyor herhalde. Mora Yarımadası ile e, Yunan Yarımadası e, incecik bir kıstakla birbirine bağlı olduğu bir coğrafi formasyonu düşündüğümüzde bir takım körfezlerin oluştuğunu ve bu körfezlerdeki bu körfezlerden istifade etme hakları konusunda e, devletler arasında müşterek kullanım hakkı kabul edilmiştir diyor. Ve gerek Venedik Cumhuriyeti gerekse de Osmanlı İmparatorluğu bu körfezlerdeki e, asayişi ve körfezlerin hür vaziyetini sağlamakla bağıtlanmışlardır. Ve bu körfezlerde her türlü eşkıyalığın ve korsanlığın önlenmesi ve bunlardan medeni surette istifade edilmesi konusunda bir ortak kullanımı e, kabul etmişlerdir diyor. Kon-, kondominyum, herhalde kondominyum gibi bir şey burada tam tabiriyle. Körfezlerde bir kondomi-, kondominyum e, şey edilecek, tesis edilecek.
Altıncı madde. The islands of the archipelago and those of seas shall remain under the dominion of the Sublime Empire, in the condition they were in before the beginning of the last war. No tributes called harach shall be exacted from the subjects of the Republic, nor any contributions or other impo- imposts levied, which were introduced there during the present war. Şimdi arşipelago tabir ederken Adalar Denizi ya da arşipel, Ege Denizi de diyebiliriz ama aslında e, şimdi Ege kelimesi bile tuhaf Türkçe'de, çünkü İtalyanca haritalara baktığınızda Mar, Mare Egeo falan diyor. Şimdi o belli ki İtalyanca bir kelime. Yani şimdi Ege diye ter ter tepinirken kelimenin İtalyancasını kullanmanın da bir anlamı yok. Şimdi Ege, Egeo kelimesi tam manası İtalyanca. Ve Türkiye'de, Türkçe'de hiçbir kökünde bulamıyoruz onun. Ben düşündüm. Halbuki Adalar Denizi deyince işte o arşipel şeyine uyuyor. Şimdi neyse, bu arşipelin ya Adalar Denizi'nin adaları ve bütün deniz e, Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetinde kalmayı kalmaya devam edecektir diyor. Ama bir şartımız var bu konuda diyor. E, son savaşın başlangıcından bu yana oraları Osmanlı'nındır ama bazı Osmanlı'nın bazı uygulamalarıyla Venedik Cumhuriyeti tebaasından bazı haraçlar alınmıştır ve çeşitli adlar altında çeşitli paralar e, alınmıştır. Venedik Cumhuriyeti tebaasın, tebaasından o bölgede sakin bulunan. Bunların e, bundan böyle hiçbir ad ve bahaneyle alınması söz konusu olamaz. Zaten bunların çoğu da e, mevcut savaş esnasında Osmanlıların uyguladığı bir şey diyor bu haraç alma e, edimleri. Geldik e, yedinci maddeye. The Sublime Empire shall not for the future exact any pension for the time past or to come, from the Republic of Venice or its inhabitants for the Isle of Zante. The isle, the island of Aegina, with its fortress, lying near and adjoining to the Morea, and now possessed by the said Republic, shall remain in the possession of the said Republic in the condition it is in at present. Buradaki pension kelimesi hangi manada? Acaba bu da mı bir e, haraç veya kira manasında bir şey? Diyor ki Osmanlı İmparatorluğu gelecekte Venedik Cumhuriyeti'nden veya onun e, onun tebaasından diyelim Zante Adası için bir para almayacaktır diyor. Egine Adası bütün kalesiyle, ki bu Mora'ya çok yakın konumda neredeyse bitişik vaziyette bulunmaktadır. Egine Adası diyor şu an itibarıyla Venedik Cumhuriyeti'nin kontrolündedir. Ve bu ada bütün unsurlarıyla Venedik Cumhuriyeti'nin hakimiyetinde kalmaya devam edecek ve mevcut koşullar sürecektir diyor. sekizinci madde. The fortresses of Chinin, Sink, Ciclut and Gabella, situate in Dalmatia, being at present possessed by the Republic of Venice, shall remain for the future under the dominion of the said Republic, peaceably to enjoy them. But for as much as the limits of that province are to be fixed so exactly and so clearly that there may be no dispute about them for the future, for the preservation of the repose and tranquility of the subjects of both parties, And to prevent all imaginable differences that may in any manner whatsoever disturb the peace of the frontiers, 'tis agreed that from the fortress of Chinin to that of Verlika, from Verlika to Sing, from Sing to Duara, otherwise called Zaduaria, from thence to Vergoras, and from thence likewise to the fortress of Kiklut and Gabella, straight lines shall be drawn to make the separation of the confines, so that between the said lines drawing towards the Venetian dominions and the sea coast, all lands and cantons with the castles, forts, towers, and enclosed places shall be only possessed by the republic aforesaid. And as for the lands and cantons that shall be without the said line, they shall remain in the possession and under the dominion of the Sublime Empire with all the castles, forts, towers, and enclosed places comprehended therein. Nor shall it be lawful to extend or lessen the frontiers on either side. The said lines shall be marked out clearly and distinctly according to the situation of the places by means of the hills and woods, or of the rivers and currents, and where the place shall not evidently distinguish the said limits, they shall be marked out by ditches, stakes, and pillars, as the commissioners appointed by both parties to regulate the limits aforesaid in concert shall judge convenient. And to the end that the said fortresses which are to remain in the possession of the Republic may have some convenient space or territory before them, the commissioners shall mark out about the fortresses of Chinin, Verlika, Sing, Duara, Vergeras, and Kiklut, such a space of ground as may be marched in an hour, in a straight line, or semicircle as the ground will permit. The fortress of Chinin shall present her flank on that side next Croatia as far as the emperor's frontiers, without doing any prejudice to the three potentates whose confines shall join to the said limits.
But they shall be equally bound to observe the said line, and if it should happen that in the neighborhood of the said line, or in the line itself, there should be any fortress depending upon the Sublime Empire, the territory situate behind that place shall remain entire to the Empire, and in front of a space of a ground shall be marked out in the circumference of the said line, and which shall also have the extent of an hour's march. As for the fortress of Kiklut, there shall be in like manner assigned to it in front a space <clears throat> of ground of an hour's march. Towards the flank there shall be a space of two hours' march, without the line drawing out a straight line to the sea. And when the limits are once fixed, and the bounds placed, and territories separated, so as to remain in manner and form aforesaid, in the possession of both parties, they shall be inviolably observed without the least alteration, and if ever it happens that any person should have the boldness to violate the said frontiers, or to go beyond the bounds, or that the officers themselves should fail in their duty and necessary care in that particular, by not punishing the offenders according to their demerits, they shall themselves be severely punished on both sides. And in the case the commissioners should meet with any difficulties or should not agree among themselves, they shall faithfully and exactly inform their masters thereof, to the end that such differences may be amicably, amicably adjusted by the good offices and mediation of those who represent His Imperial Majesty and the Lord's Mediators at the Ottoman Porte. Bayağı uzun bir madde, bunu yavaş yavaş ve kısım kısım anlayarak çevirmeye gayret edeyim. Şimdi diyor ki Dalmaçya'daki Adriyatik kıyısı ve karaya doğru içerlek bölgelerini kastediyor muhtemelen. Dalmaçya'daki bazı kaleler diyor. Bunların isimleri ise Çin'in, Sing, Kiklut ve Gabe, Gabella kaleleri.
şu an itibariyle Venedik Cumhuriyeti'nin e, hakimiyetinde bulunmaktadır diyor. Ve bunlar istikbalde de e, Venedik Cumhuriyeti'nin hakimiyetinde kalmayı sürdürecektir diyor. Ve Venedik Cumhuriyeti bu kalelerden barışçıl amaçlarla istifade edebilir diyor. Mamafih diyor, bu ilin hudutları, yani bu muhtemelen Venedik Cumhuriyeti'ne Dalmaçya'da bir ili tarif ediyor. Şimdi e, benim anladığım kadarıyla önce umumi olarak söyleyeyim. Adriyatik kıyısıyla belli kaleler ve onların arasında çizilmiş hatlarla hudutlanmış bir alanı e, Venedik ili olarak tarif ediyor orada. Şimdi Venedik Cumhuriyeti'nin bu böylece tarif edilen bir ili muhtemelen mevzu bahis ve bunun tarifini şöylece berrak ve mükemmel bir hassasiyetle çizilmiş sınırlarıyla şöyle tarif edelim diye çevirebiliriz. Öyle ki bu konuda istikbalde bir yanlış anlaşılma, bir uzlaşmazlık hasıl olmasın diyerek söze başlıyor. That province deyince muhtemelen burada Venedik'e e, verilecek, Venedik Cumhuriyeti'ne verilecek bir Dalmaçya ilinin hudutlarını çiziyor. Henüz öyle bir il yok muhtemelen. Bu anlaşmayla oluşan statüyü tarif etmeye başlarken that province diyor. Şimdi diyor ki biz bunu bugünden hassasiyetle tarif edelim ki ileride bu konuda bir maraza çıkmasın diyor Türkçesi amiyane tabirle ve bu bölgede sakin her iki e, imparatorluğun da tebaası olan halkın rahatı ve huzuru muhafaza edilebilsin. Halkın rahatı ve huzuru bozulmasın diyor. Ve e, hudutlardaki barışı tehlikeye atabilecek herhangi bir ihtilaf hayal dahi edilemesin ve böyle bir ihtilaf henüz tasavvur halinde bile olmadan izale edilebilsin diyor.
Şu hususlarda anlaşılmıştır diyor. Yani uzlaşılmıştır. Şimdi Çin'in kalesinden Verlika Kalesi'ne, Verlika Kalesi'nden Sing Kalesi'ne, Sing Kalesi'nden Duara Kalesi'ne ki bunun bir adı da Zaduarya Kalesi'dir. Bu Duara yahut Zaduara Kalesi'nden Vergoraz Kalesi'ne ve Vergoraz Kalesi'nden Kiklut ve Gabella kalelerine müteveccih olarak e, doğrusal bazı hatlar tasavvur edilmiştir. Ve doğrusal hatlarla tarif edilen e, bu bileşik mahiyetli çizgi diyelim. Bu bileşik mahiyetli çizgi e, Venedik'in oradaki hududunu ve Venedik'in olan kısım ile olmayan kısmı ayıran bir hat mahiyetinde telakki edilecektir diyor. Öyle ki diyor, mevzubahis bileşik hatlı çizgiler ile tarif edilen ve bu hattın e, Venedik Cumhuriyeti dominyonlarına müteveccih bakılı e, arazileri ta sahil sahile değin, Adriyatik sahiline değin e, Venedik Cumhuriyeti egemenliğinde olacak. Buradaki bütün araziler, kantonlar, bilimum kale, kule, efendim söyleyeyim istihkam veya üzerinde dam olan herhangi bir e, mekan Venedik'in kabul edilecektir. Ve e, bu şeyler sadece e, Venedik Cumhuriyeti'nin e, hakimiyetinde olacaktır. Ancak diyor bu hattın kapattığı alanın haricindeki bölgede bulunan araziler, kantonlar Bütün kaleleri, kuleleri, istihkamları ve e, üzerinde dam olan herhangi bir tür binasıyla beraber bütünüyle Osmanlı İmparatorluğu'nun e, egemenlik alanında bulunacak ve e, evvelki e, yani Osmanlı hakimiyeti orada sürecektir diyor. Ve sınırı bu şekilde tespit ettikten sonra ve hakimiyet alanlarını tefrik ettikten sonra bundan sonra diyor her iki tarafta bunlara riayetkar olmakla mükelleftir. Bu alanı genişletmek, daraltmak, bu alanda değişiklikler yapmak, hatları yeniden çizmeye teşebbüs etmek gibi davranışlardan imtina etmekle mükelleftirler. Bu mevzubahis hatların arazideki somut, yani müşahhas e, kılınmış formları belirginleştirilerek pekiştirilecektir. Ve e, bu hatları veya sınır hatlarını pekiştirme işi sınırın geçtiği yerin özelliklerine göre yapılabilir. Mesela dağdan veya ormandan geçiyorsa veya çeşitli ırmak ve çaylardan geçiyorsa onun yerel özelliklerine göre yapılır diyor. According to the situation of the places by means of the hills and woods or of the rivers and currents. Ve eğer ki diyor mevzubahis sınırlar sınırın geçtiği mıntaka itibariyle e, belirgin kılınamayacak veya pekiştirilemeyecek mahiyette ise e, bunların yine de anlaşılır kılınması için bazı yapay işaretler ve yapay yapılar kurulabilir. Mesela hendekler e, kazılabilir, kazıklar çakılabilir veya bir takım taşlar veya sütunlar dikilerek sınır belli edilebilir diyor. Bunları e, yapma vazifesi ise tarafların üzerinde anlaştığı bazı sınır tespit heyetlerine tevdi edilmiştir diyor. Bunlar evvelce uzlaşılmış sınırları o sınırın geçtiği yerde yerdeki çeşitli yer işaretleriyle belli edeceklerdir.
Yani ilginçtir, burada landmark kelimesi de hiç geçmiyor. Halbuki pek sık duyduğumuz, kulağımıza çalınan bir kelime. bin altı yüz doksan dokuz tarihli bu metinde landmark kelimesi geçmiyor bu arada. Yani yeri işaretleyen şey olarak.